İki ordu denk olmasına rağmen Şehzademiz Beyazıt'ın ordusundaki zafer arzusu ve inanç karşı tarafta yokmuş. Ancak paşaların ve kapı kullarının gelişiyle savaşın kaderi hepten değişmiş. Az buz değil, 20.000 askerle gelmişler. Yeniçeri'nin Şehzade Selim adına cenk etmelerini hazmedemeyen ve zor durumda kalan Şehzade Beyazıt Hazretleri askerinin önüne atılıp bizzat cenge dahil olmuşlar. Şehzademizin bizzat savaşması peşindeki askeri daha bir hırslandırmış. Herkes cengaverler gibi savaşınca Şehzade Beyazıt kılıcının hakkıyla ilerlemiş ve Şehzade Selim'e yaklaşmış.
Sultanım acı içindesiniz biliyorum lakin sakin olmanızda fayda var.
Sultanım.
Ferhat Ağa, hünkârımıza geldiğimi haber ver.
Sultanım, haberleri almışsınız anlaşılan.
Sen ne yüzle hala benim karşıma çıkıyorsun, ha? Bayezid senin yüzünden mağlup oldu. İhanet ettin ona.
Ben kimseye ihanet etmedim sultanım. Yalnızca hünkârımızın emirlerini yerine getirdim. Ben de böyle olmasını istemezdim. Yüce Allah şahidimdir ki Şehzade Bayezid için elimden geleni yaptım.
Senin yalanlarına karnım tok benim. Vezir-i Azamlık mührünü bir hançer gibi kardeşimin sırtına sapladın. Bilmediğimi mi sanıyorsun?
Benim de kudretimin bir hududu var sultanım. Hünkârımızın iradesi karşısında boynum kıldan ince.
Bunca zaman senden kurtulmak istedim Rüstem. Tek arzum buydu. Ellerimde bir zincir, sırtımda bir kamburdun. Lakin önümde hep birileri vardı. Hep birisi durdu. Ama şimdi sadece sen ve ben varız. Ve ben zincirlerimden kurtulacağım. Seni boşayacağım.
Sultanım. Hünkârımız sizi bekliyorlar.
Gel.
Hünkârım,
Söyle Mihrimah.
her şeyi işittim. Baba, Bayezid için nasıl böyle bir fetva alırsınız? Üstelik defalarca evlat acısı çekmişken. Validem hayatta olsaydı bunların hiçbiri yaşanmazdı.
Senin ağzından çıkanı kulağın işitsin Mihrimah. Sen benim karşımda nasıl konuşursun böyle? Asi kardeşine mi özenirsin?
Bağışlayın hünkârım. Haddimi aştıysam bağışlayın. Ancak son zamanlarda yaşadıklarımız malum. Serin kanlı olamıyor, sakin düşünemiyorsam müsebbibi bu acı, bu keder. Hünkârım, sizden tek isteğim. Tek isteğim kardeşimi affetmeniz.
Başka bir diyeceğin yoksa çekilebilirsin.
Var. Rüstem'i boşamak istiyorum.
Bayezid yüzünden mi? Eğer Rüstem'e Bayezid yüzünden öfkeliysen hata edersin Mihrimah. Bayezid'in en büyük düşmanı kendisidir. Benim irademi hiçe sayıp isyana kalktı. Reayayı silahlandırıp ordu topladı.
Zinhar bu size karşı bir isyan değildi hünkârım. Şehzade Selim'e karşı.
Selim'e karşı yapılmış hakareti kendime karşı yapılmış sayarım. Kardeşim Bayezid şehzadeliğini unutmuş, eşkıyalık etmiştir. Madem bu batağa girdi, bedelini misliyle ödeyecek.
Baba.
Rüstem meselesine gelince, Rüstem ben ne emrettiysem onu yaptı. O benim vekili mutlakım. Benim iradem yoksa Rüstem'in kudreti de yok. Evliliğinizin bitmesine zinhar müsaadem yoktur. Boşayamazsın, çekilebilirsin.
Size söylemiştim sultanım. Bu vakitte boşanmaya katiyen müsaade etmezler. Aman diyeyim daha fazla ısrar edip gerilmeyin.
Ne olacak Sümbül? Hı? Yoksa hünkâr babam benim için de mi fetva alır? Hem daha ne kadar gerileceğiz. Yay olsa kırılır.
Paşam.
Bugün değilse yarın Rüstem. Elbet seni sırtımdan atacağım. Şu aramızdaki mesafeye iyi bak. Bundan daha fazla yaklaşamayacaksın bana. Zinhar dokunamayacaksın.
Demek sana yaklaşamayacağım ve dokunamayacağım, öyle mi? Benim seni istediğimi nereden çıkardın Mihrimah? Zerre kadar umurumda değilsin artık. Unuttun mu? Ben sana olan aşkımı yerin 7 kat dibine gömdüm.